Türk savunma sanayinin öncü kuruluşlarından Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ, insansız hava aracı teknolojisindeki başarısını bir kez daha uluslararası arenaya taşıdı. Nijer ordusu TUSAŞ üretimi Aksungur SİHA'yı resmi olarak teslim aldı ve Niamey Havalimanı'nda düzenlenen etkinlikle kamuoyuna tanıttı. Tanıtımda Aksungur'un teber güdüm kiti ile donatılmış hali dikkat çekti. Bu Aksungur'la birlikte teber güdüm kitinin de ihraç edildiğini gösteriyor. Aksungur, orta irtifada uzun süre havada kalabilen, çift motorlu yapısıyla kırk bin feet'e kadar operasyon gerçekleştirebilen gelişmiş bir İHA sistemi olarak öne çıkıyor. Elektrooptik, kızılötesi ve S A R gibi gelişmiş faydalı yüklerle donatılan sistem, gündüz veya gece istihbarat, gözetleme, keşif ve taarruz görevlerini kesintisiz şekilde icra edebiliyor. Bir tonluk yüksek faydalı yük kapasitesi sayesinde çeşitli havadan yere mühimmatları taşıyabilen Aksungur hem askeri hem de sivil görevlerde etkin rol oynayabiliyor. Kasım iki bin yirmi üçte ilk kez milli motor T İ P D yüz yetmiş ile uçuş gerçekleştiren Aksungur, bu motorla otuz bin feet irtifaya ulaşmayı başarmıştı. Ardından yapılan testlerde kırk bir saat boyunca havada kalma başarısı göstererek kendi sınıfında dünya rekoruna imza attı. Bu performans Aksungur'u sadece Türkiye'nin değil, küresel İHA pazarının da en iddialı oyuncularından biri haline getirdi. NİJER'İN Aksungur'u envanterine katması, ülkenin sınır güvenliği, terörle mücadele ve kaçakçılıkla mücadele gibi alanlarda teknolojik kapasitesini artırma hedefiyle örtüşüyor. Bölgedeki güvenlik tehditlerinin arttığı bir dönemde bu tür ileri teknolojiye sahip sistemlerin tercih edilmesi, Türkiye'nin savunma ihracatında Afrika'daki etkisini pekiştiriyor. Aksungur'un askeri görevlerin yanı sıra sivil alanda da kullanımı dikkat çekiyor. Deprem, sel, yangın gibi doğal afetlerde arama kurtarma ve hasar tespit görevlerini başarıyla yerine getiren sistem, çok yönlü yapısıyla afet yönetiminde de önemli bir araç haline geliyor. Nijer'e yapılan bu teslimat, Türk savunma sanayinin teknolojik gücünü ve uluslararası alandaki etkisini bir kez daha gözler önüne sererken, Aksungur'un yeni görev sahalarında nasıl bir performans sergileyeceği merakla bekleniyor.